Merhaba arkadaşlar. Buketle Kahve Falı kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizler için fincanımı kapattım. İzleyenlerim için de niyetlendim. Sizler de gönlünüzden geçirdiğiniz konuyu niyetlenin arkadaşlar. Bakalım fincanımız bize bugün ne söyleyecek? Hep birlikte dinleyelim. Öncelikle yorum yazan bütün arkadaşlarıma ve dinleyerek beni destekleyen tüm izleyenlerime teşekkürler etmek istiyorum. Buradan sonsuz kere hem de. Çok güzel enerji alıyorum sizden. Ee, yeni katılan arkadaşlarımız, ben size özel fal baktırmak istiyorum, nasıl ulaşacağım diye soruyorlar. Ee, Buketle Kahve Falı Instagram hesabından bana ulaşım sağlayabiliyorsunuz. Belirtmek istiyorum. Fincanımı açıyorum ve bakalım neler söyleyecek. Evet, sıkıntıları atıyoruz sanıyorum. Sıkıntılar atılsın arkadaşlar. Su yolunu bulur. Sağlıklı olalım yeter ki. Derim her zaman, beni tanıyan bilen arkadaşlarım var. Şimdi yüreğimizi böyle bir sıkıntılarımızı atmak istemişiz. Ee, geçmişte bıraktığımız bazı durumlarımız var. Resmen tek başınıza Herkül gibi bakın şu an aşağıya doğru inen bir durum var. Yani sizin sıkıntılarınızı tek başınıza kaldırmak sizi yormuş resmen. Ee, karşılıklı iki insan olarak konuştuğunuzu görüyorum. Ee, hatta karşınızdaki insan birilerinden de akıl alacak, fikir alacak. Biz nasıl atlasak, nasıl halletsek der gibi görüyorum sizi. Sizin karşınızdaki partnerinize etrafından akıl aldığını, fikir aldığını, destek istediğini görüyorum. Karşılıklısınız, ağız ağıza vermişsiniz bir kere. Ee, yani ağaç kakan gibi bir şeyleri tekrar eden, sürekli dıt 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 dıt. Yani sizin içinizi kemiren bir yerde bir, bir insan olduğunu görüyorum. Ağaç kakan olduğunu görüyorum burada. Ee, geçmişte hani çözüm bulunmuş mu? Evet, bir şey olmuş. Bıçak gibi kesmiş resmen. Yani geçmişinizi sonrasında stabil bırakmışsınız arkadaşlar. Şimdi önümüzdeki iki hafta içerisinde karşılıklı bir konuşmanız var. Bir hayalinizin olduğunu görüyorum. Uygulamak istediğiniz bir hayaliniz var ve bir insan arkasına yüzüğünü almış geliyor. Bekar arkadaşlarım için kısmet var diyebilirim. Evli arkadaşlarım evliliğindeki problemler ne ise tazelemek amaçlı karşı taraftan, partnerinizden yüzüğü sırtlanmış yani bu insan. Geliyor, karşınızda dimdik duruyor. Sizin de bu esnada halletmek istediğiniz bazı planlarınız var. Hayallerinizi gerçekleştirmek için çaba sarf ettiğinizi görüyorum. Nitekim de aslında baktığım zaman bu fincan bana diyor ki eğer ki çabalarsan ee, iste ve senin olsun. Net. Şimdi bir çizgi çizmişsiniz, dimdik duruyorsunuz. Karşınızdaki bir insan var. Aslında baktığım zaman karşınızdaki duran insanın dertleri size göre çok daha fazla. Siz çünkü sıkıntılı kısmı geçmişte bırakmışsınız. Ee, ben yeni adımlar atacağım diye kararlar almışsınız. Attığınız adımların kararlarınızın doğru olduğunu görüyorum.
Şimdi bir uğraş içerisindesiniz evet, ama bu size çok net söyleyeyim. Ee, kazanç olarak geri dönecek. Aldığınız birkaç kişiden aldığınız destek çıkmış burada. Yani ağız ağıza vermiş insanların konuşmaları var. Size fikir veriyorlar. Aslında fikir ver, veren insanlar iyi niyetli. De sizin kafanızı karıştırıyorlar yani. Çok da pek kafa takmayın, kafanızı takmayın. Kendi bildiğinizi yapın e, mesajı var bu fincanda. Şimdi karşı tarafınızda arkadaşlar çift kollu uğraştığı bir konu var. Hatta partneriniz diyebileceğim bir insanın altında duran bir araba var. Arabayla alakalı bir sorun yaşar. Arabayla alakalı bir işe girer. Yani bir tarafta arabayla alakalı iş ise o işiyle uğraşıyor. Bir taraftan da bir kişiyle uğraşıyor. Ee, siz de o insana, partnerinize e, aldığınız kararlı sağlam dik duruşunuzdan da güç alarak akıl veriyorsunuz. Yardım etmeye, yardım eli uzatmışsınız. Onu görüyorum. Size de yardım eli uzattığınız kişiyle alakalı anladığım kadarıyla birileri bir şeyler söylüyorlar ama siz kendi bildiğiniz yoldan şaşmayın derim size. Şimdi öncelikle iki tane dileğinizin olduğunu görüyorum. Bunlardan bir tanesi böyle şey anahtar çıkmış. Ne onun adı? Tamir anahtarı, yani ev tamiri ettiğimiz bu anahtarlardan. Kapı anahtarı gibi değil. Ee, bir şey çözülüyor. Yani sizin bir şey çözecek olduğunuz çıkmış burada. Şimdi kafanızdaki bir, yani kafanızda bir insanı yük ediyorsunuz ya da hep aklınız onunla meşgul. Karşınızda bir, iki, üç, dört kişi var. Siz bu dört kişiye karşı kafanızdaki insanla beraber bir mücadele ettiğinizi görüyorum. Yani bu yol bir mücadele yolu gibi ama altında hemen anahtar çıkmış. Yani bir şeyleri siz çözüyorsunuz arkadaşlar, onu söyleyebilirim. Ee, bir resmen S ve E harfleri görüyorum. Ee, bu kendi partneriniz ve yolunuzla alakalı olan bir yerde. Birbirine bağlanmış bir partner gördüm ben burada. Hayatınızda biri yoksa dört ay sonrası, beş ay sonrası özellikle net ağız ağıza, sırt sırta, omuz omuza derler ya, böyle hani kenetlenmiş gibi. Resmen kenetlenmiş bir çiftiniz var. Çift olarak görüyorum sizi. Yolunuza S, C, E harfleri çıkmış. Sercan, <laughs> Sevcan, bilemiyorum. S, C, E harfleri var. Bu partner olarak gördüğüm kısımda bana veren harfler bunlar. Ee, onun dışında yolunuzun e, şey gibi beraberliğiniz e, kenetlenirseniz yolunuzun aydınlık olduğu mesajı olabilir gibi görüyorum ben burada açıkçası. Şimdi bakalım bana tabağımız neler söyleyecek. Tabak gelecekten Bize gelecek beş ay sonramızdan bize mesajlar verir. Hatta bir yorumda Buket Hanım ya gelecek ve geçmiş diye değerlendirirseniz demişlerdi. Ben zaten aslında belirtiyorum ama tabak genel anlamda bir falda bizi gelecek bizi neler bekliyormuş mesajı e, simgelerini gösterebilen bir alan. Şimdi gördüğüm zaman dedikodulu bir iş yeriniz var. Yani sizin başarınız konuşulur. Fakat sonrasında bir güçlenip mal edişiniz şeklinde vermiş. Şimdi burada iki başlı duran bir yük var. Bu yük bir tarafı iş alanında, bir tarafı aşk alanında vermiş. Hanenizin içi, ben ne yapıyorum? Beni tanıyan arkadaşlarım biliyorlar. Konuşuluyor. Bu konuşma vızır vızır böyle vız vız vız, yani dedikodu. Dedikodu olarak konuşulacaksınız. Nazar alacak ve işleriniz ters gidecek değil. Dedikodunuzu yapıyorlar, ben sildim. Hayatımızdan silmek mümkün olmuyor. Ah bu gönlümüzün ekmeğini yesek de hayat daha adil olsa derim her zaman. Ee, dedikodular kısmını ben sildim ama iş yerinizde de var. İş yerinizdeki başarılar sizin çekilmez. Yani sizi çekemeyenler var olacak demektir. İç sıkıntınız aşkla ilgili. Beni bulmaz diyorsunuz. Ben e, mutsuzum diyorsunuz. Bir vesveseniz var. Yani S harfi çok baskın çıkmış burada da gördüğüm o. E harfi de aynı şekilde. Sizin adınız da vardır ya da karşı tarafın adıdır, bilemiyorum. Şimdi arkadaşlar yüreğinizi ikiye bölmüşsünüz. Demişsiniz ki ben işte de başarıyı elde edeceğim, aşkta da bu sefer bulacağım. Ama siz bunu bulana kadar ilk başta kafanızı boşu boşuna dolduracaksınız. Mutlu olmanız gereken yerlerde bile mutsuz olabileceğiniz taraflara baktığınızı görüyorum. Yani siz işin olumlu tarafından bakmayıp kendinizi sıkacak bir süreç yaşayacaksınız diyor bu fincan bana. Yersiz aslında, yersiz olduğunu da hayat size gayet güzel gösterecek aslında. Şimdi bu dediğim gibi sizin iki tarafa böldüğünüz iş alanınız ve aşk alanınız. Bakın şimdi aşk alanınızın karşısında kocaman bir kısmet duruyor aslında. Siz burada ağız ağzasınız. Yani şuradaki vesveseler geldi mi gidecek mi, oldu mu olacak mılar yersiz. Aslında çok net. Ee, tabii ki de insanoğluyuz. Tabii ki de plan program yapacağız. Ee, sadece şunu söylüyorum. Boşu boşuna canınızı sıkmayın. Yani e, su yolunu bulur, akar bulur. Siz de bekleyeceksiniz. Aksın yolunuz, bulunsun bakalım neymiş. O yüzden çok yersiz canınızı sıkmayın derim. Ee, geçmişteki bir uğraşınız çıkmış burada. Anladığım kadarıyla ya geçmişteki gibi ise ya geçmişteki insan gibi olursa, hani onunla yaşadığım ilişki gibi olursa kaygıları. Ama hiç çok yani şurada gördüğüm şey şu, hiç merak etmeyin. Ee, çok da kaygılandığınız gibi olmayacak. Bu insan size aslında öyle olmadığını kanıtlayacak. Kanıtlıyor yani.
Yolunuzun açık olduğunu görüyorum. Kısmetli bir sürece girdiğinizi görüyorum arkadaşlar. Özellikle beş ay sonranızda her şey çok daha net olacak aslında. Şimdi ben öncelikle izleyen ve yorum yazan bütün arkadaşlarıma teşekkür etmek istiyorum. Arkadaşlar ben biblolarımı da değiştiriyorum. Fincanlarımı da artık değiştiriyorum. Hatta uyumsuz olmasına bakmayacağım. Alt tabağını farklı, üst fincanını farklı kullanacağım. Büyüklü küçüklü değişik fincanlar kullanacağım ki her videomun farklı emek olduğunu görebilin, bunu anlayabilin, bunu ayırt edebilin istiyorum. Yani bunu bilen arkadaşlarım zaten bilip çok güzel destekliyorlar. O yüzden sonsuz teşekkürler. Ama öylesi yorumlar var ki aynı video galiba bu, aynı fal galiba bu, ay burada da A harfi görmüştü falan gibi böyle e, yorumlar gelince sırf yorum yapmak için olumsuz yorum yapmaya ant içmişçesine gelen yorumları artık asla kafamı takmıyorum. Çünkü beni takip edip destekleyen öyle güzel yürekli insanlar var ki arkamda duran. Ben sadece e, kafa karışıklığına son vermek adına sağ, yani melekleri burada kullanıyorum, işte orada kullanıyorum, onları orada fincanlarımı değiştiriyorum falan, ojelerimin rengi değişiyor. Buradan takip edebilirsiniz. İçinizi ferah tutun. Ben burada bir emek sarf ediyorum ve bu konuda çok dürüst olduğumu zaten aylardır takip eden arkadaşlarım da biliyorlar. Herkes gönlünün ekmeğini yesin. Dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Sabah onda, akşam yedide iki videom var artık yayına giren. Görebildiklerimi ben olduğunca yalın ve şeffaf bir şekilde aktarmaya çalışıyorum. Dilimin döndüğünce. Ee, hızlı konuşmalarım sadece falı çok yaşamamdan kaynaklanıyor. Ee, onun dışında söyleyebilecek bir şeyim yok aslında. Sağlıklı olalım, sağlıklı kalalım. Şu süreç bitsin. Herkes gibi hepimiz yani dünyaca sıkıntılı süreçleri yaşıyoruz maalesef. Dilerim geride bırakır özgürlüğümüzün tadını çıkarttığımız günleri yaşamaya başlarız. Su yolunu bulur, yeter ki sağlığımız yerinde olsun. Kendinize çok iyi bakın arkadaşlar. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hepiniz hoşça kalın.